YouTube'dan izleyen herkese selamlar. Farklı bir video içeriğiyle karşınızdayım. Çok tatlı bir video olacak bence bugün. Benim çok yayında bakmak istiyordum ama pek fırsatım olmadı. O yüzden YouTube'a atıyorum. Legends of Runeterra'nın kapalı beta'dan çıkışındaki yayınlanan ilk yama notuna bakacağız. Kartlar kapalı betadan çıkarken nasıl değiştirilmiş, nasıl nerfler, nasıl bufflar getirilmiş, buna bakacağız şimdi. Gerçekten çok ilginç değişiklikler var. Yani oyun gerçekten çok farklı bir kafadaymış. Riot çok farklı kartları, yani şu an unplayable diyeceğiniz, berbat ötesi diyeceğiniz kartları nerfleme ihtiyacı falan duymuşlar. Ve bazı kartları da bufflamışlar. Bunlara bakacağız. Şimdi bakmadan önce kanala hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Aşağıda kartlarla ilgili yorumlarınızı da belirtebilirsiniz. Fıstık da şurada hareket ediyor. İsteyen fıstığı da izleyebilir. Ondan önce de son bir duyurum. Haftaya pazartesi, yani bu video cuma günü yayınlanacak. Bundan 3 gün sonra en kötü artwork'lü, yani kartın görseli en kötü olan kart tasarım yarışması yapacağız. Reddit'imize gelip oraya da katılabilirsiniz. Seriden videomuza giriş yapalım. Şimdi ilk değiştirilen kart olarak Lux'ı görüyoruz şampiyonlar kısmında. Şimdi Lux çok farklı bir kafadaymış. 5 mana 5'e 3'ten 6 mana 3'e 4 yapmışlar. Şu anki bildiğimiz özelliğine getirmişler. Yani bu kart sonra 6 manadan 4'e 5'e bufflandı. Sonra şimdi bildiğiniz gibi 5 mana 4, 5 mana 3'e 5'e indirildi. Gene sağlıklı bir hale sokmayı başardılar Lux'ı. Eski hali 5 mana 5'e 3 bariyermiş. Çok da agresif statları var. Çok yanlış statlar aslında. Ve level up'ı bu turda 6 mana üstü büyü oynadığını gördüğümde level atlıyor. Yani bu tur yapmak zorundasınız. Şimdiki Lux gibi diğer turlara kadar birikemiyor toplam olarak. Yani çat diye aynı turda yapmak zorundasınız. 5 manada Lux oynadın, diğer tur hemen level atlatman lazım. Diğer tur 5 mana harcasan çöpe gidiyor. Diğer tur tekrar 6 mana harcaman lazım büyülere. O yüzden biraz yanlış bir dizaynmış. Level up'ı da saldırdığınızda size bir Final Spark veriyor. Yani biraz daha gerçekten farklı bir kafadaymış Lux. Çünkü bariyere gidecek, çünkü bariyeri gidiyor. Level atladığında büyük ihtimalle board'da bariyeriniz olmayacak. Ve saldıramayacaksınız çünkü statları da çok kötü. 6'ya 4 statları var. Ha ama Final Spark'ın bir olayı da fast'miş. Şu anki hali slow. Final Spark fast'miş o zaman ama 6 mana. Yani gerçekten çok farklı bir kafadaymış Lux. Ve 6 damage vuruyor. Abana hala duruyor ama fast. Yani şu anki halini ben çok daha tercih ederim. Lux gerçekten çok daha agresif olarak düşünmüşler. Ataklıyorum, büyü yaratıyorum ataktayken. Biraz daha Senna'ya benziyormuş aslında. Büyük ihtimalle Senna'yı da buradaki fikirlerden faydalanılarak yaptılar diye düşünüyorum. Ama gerçekten farklı bir kafadaymış. Şu anki hali çok daha iyi. 5 manaya da buffladılar. Çok daha tatlı bir durumda Lux. Değişikmiş, iyi değilmiş. Düzeltmişler. 6 mana 6 6 5 mana 5'e 5. Yani daha iyi bir değişiklik olabilir mi abi? Runeterra tarihinin gördüğü büyük ihtimalle en kaliteli değişikliği görüyoruz burada. Garen abi için yani bu değişikliği yapan arkadaş Beynini son seviyelere kadar zorladı büyük ihtimalle bu değişikliği yaparken. Yani 6 mana 6'ya 6. Evet, 6 mana 6'ya 6 esprisi de yapıyor olabilirdik. Ama 5 mana 5'e 5 esprisi yapıyoruz artık Garen abi yüzünden. Hiçbir özelliği değiştirmemiş. Bütün özellikleri aynı. Sadece mana ve bütün statları bir eksiltilmiş. Çok daha mantıklı yani özellikle o dönem için. Yani şöyle düşün. Elitler iyiydi o zaman. Elitler bayağı iyiydi. Dümdüz Demacia oynamak oyunda yapabileceğiniz en iyi şeylerden biriydi. Yani şöyle söyleyeyim. Flock diye bir kart yok. 4 damage atamıyorsunuz. Atabileceğiniz maksimum damage 3. O da Get Excited'la ve discard paketi berbat. Yani bunları kafanızda tutun. Anladınız mı? Discard paketi berbat. Kontrol diye bir şey yok. Yani kontrol var da Freljord gölge. Freljord gölge adalar bile kontrol olmuyor. Çünkü gölge adalar o kadar fazla aggro kartı var ki neyse çok detayını anlatmayayım. Evet, bu Garen için mantıklı bir değişiklik. Draven gerçekten çok korkutucu bir kartmış. 3 mana 4'e 3. Yani evet, bu gerçekten çok mantıklı bir değişiklikti. Hatta bir daha nerflenmesi gerekti. 3 mana 3'e 2 indirildi. Draven büyük ihtimalle gelmiş geçmiş oyunun en büyük şampiyonu, en güçlü şampiyonu ya da en uzun süre tier 1 kalmış şampiyon diyebiliriz. Gerçekten inanılmaz çok fazla mid-range, combo, aggro, yani Draven Riven OTK komboları yapıldı. Draven Jinx aggro, Draven atıyorum Aban aggro, Draven Ezreal kontrol, Draven o kontrol, bu midrange, her şeyde Draven oynandı. O zaman da çok broken'dı, nerflendi. Bu zaman da şöyle bir değişikliği vardı Draven'ın sadece. Draven'a bir tur içinde 5 tane balta verseniz bile sadece bir baltalık level up ilerleyebiliyordu. Onu sonra kaç balta verirseniz o kadar level up ilerliyor şeklinde yaptılar. Yani aynı turda 2 balta verip 2 level up ilerletebiliyorsunuz. Mantıklıydı. Draven'ın bu nerf'ü de gayet mantıklı. Shen abi OP olarak düşünmüşler. Sonra şu an bildiğimiz gibi Shen zaten 3'e 5'e bufflandı. Fearsome bloklamak çünkü çok önemli gerçekten. Ve 2'ye 5 statlar bayağı kötü. 3'e 5 statlar gerçekten çok sağlam statlar. Özellikle 4 mana bir kart için ama 2'ye 5 gerçekten berbat. Bir de bu Shen, yani Shen eskiden troll kartlardan biriydi, öyle söyleyeyim size. Shen'i troll kartlardan biri olarak düşüyorduk. Sonra 3'e 5'e buffladılar. Sonra baktık Fiora diye bir kart da var. Okey, tamam, sonrası biliyorsunuz zaten. Shen Fiora teröristtirdi bir yıl boyunca falan. Ama o zamanlar çok güçlü olduğunu düşünmüşler. Bir canlı 6 candan 5 cana indirmişler. Çok diyecek bir şey yok. Shen nerfed. Thresh bayağı değişmiş. Thresh'i biraz konuşalım. Thresh 5 mana 3'e 5'miş. 3'e 6'ya çevrilmiş ve her rakip öldüğünde bir can yeniliyormuş. Bu gerçekten çok ilginç bir özellik. Böyle bir özelliği varmış Thresh'in. Ve 3 rakip birim ölünce level atlıyormuş. Şimdiki hali 6 toplam birim. Yani kendi sandığınızdan da öldürebilirsiniz. Bu çok daha mantıklı çünkü Gölge Adada o zaman da şu anda var. Çok fazla kendi birimini öldürme stratejisi vardı. O zaman da vardı. Yani şu anda var. Her zaman var. Gölge Adaları'nın temalarından biri bu. Ve Thresh'in böyle bir özelliği olması kendi birimlerini öldürmeden hiçbir zaman faydalanamayacağını anlamına geliyordu. Mantıklı bir değişiklik. Level up'ına bakalım. Tek farkı hem yani şu anki level up'ının bir canı var ve Gene bir rakip öldüğünde bir can yeniliyor. Gereksiz bir özellik. Gerek yok böyle bir özelliğe. Box çok değişmiş. Thresh'in şampiyon büyüsü aynı zamanda box the box yani. 4 mana burst'muş ve oynandığınızda direkt bütün rakiplere -1 veriyor. Ve rakibin bir sonraki oynayacağı birime 4 hasar veriyor. Yani what? Ne bu kart? Anladın mı? Bir -1 atak veriyorsun. Defansif mi bu yoksa fearsome support mu? Yani fearsome'lar ataklarken -1 verip şey yap. Ama tam yani burst bir spell'in adam rakibin bir sonraki kartına hasar vermesi çok random bir özellik bence. İyi ki de değiştirmişler. Şu anki hali çok daha iyi. Rakibin bu tur oynadığı her bir birime 3 vuruyor. Çok daha mantıklı bir özellik. Kalista biliyorsunuz Runeterra boyunca bir sürü değişikliğe maruz kalan kartlardan biri. Hiçbir zaman da Riot tutturamadı. Yani Kalista hiçbir zaman doğru düzgün yapamadılar bence. Şu an bile çok iyi bir durumda değil Kalista. Bakalım neymiş 3 mana 4'e 2. En kritik nokta Fearsome yokmuş. Yani Kalista'yı ilk önce büyük ihtimalle Fearsome support olarak düşünmemişler. Sonra Fearsome eklemişler. Birbirine bağlanıyor ve bağlandığı birim Kalista için damage alıyor. Bu çünkü çok kritik bir özellik. Şu anki Kalista da bunu yapıyor. Kalista lore. Şimdi Kalista gerçekten çok değişti. Şu anki Kalista'ya bakacak olursak aynen şu anki Kalista da şey için yani çağırdığı birim Kalista için hasar alıyor ama bağlanma olayını tamamen bitirdiler. En güçlü birimi çağırıyor. O birim de Kalista için hasar alıyor şeklinde. Hop, Basilisk Rider var burada. Bağlanma olayını, hasar alma olayını, Kalista için hasar alma olayını tamamen kaldırmışlar değiştirdikleri halinde. Sonra geri getirmişler falan. Kalista gerçekten çorba. Yeni özelliği, açık beta'dan, kapalı beta'dan çıktığındaki özelliği birbirine bağlanıyor ve ona +2 veriyor. Bu kadar. Yani ve Fearsome ekleniyor. Yani Fearsome o zamanlar bayağı önemliydi. 2 damage atmak da o kadar kolay değildi. Sadece Mystic falan atıyordu. Mystic de o kadar oynanan bir kart değildi yani garip bir şekilde. Şu an oyunun en iyi kartlarından biri. Ama o zaman çok oynanmıyordu. Level atlamış özelliği birbirine bağlanıyor. Benim için hasar alıyor. Saldırdığında bağlı olan birimi canlandırıyor ve ataklıyor. Yani işte bağlı olduğu birim hayattaysa hiçbir şey yapmıyor, anladınız mı? O yüzden sıkıntılı bir karttı. Level atlamış özelliği gene şey saldır çağırıyor. Bağlı olan birimi çağırıyor. Ama Kalista için hasar almıyor. Yani o orada biraz kötü yaptılar bence. Sonra zaten ders alıp büyük ihtimalle o Kalista için hasar tanklama olayını geri getirdiler ki mantıklısı da oydu. Ama gene tutturabilmiş değiller Kalista'yı. Kalista hala iyi bir şampiyon değil. Elise'e bakalım. Elise'de ilginç bir değişiklik var. İlk önce diyeceksiniz ne olmuş? Hiçbir şey olmamış. Level up'ı değiştirilmiş. Tur başında 3 örümceğin varsa level atlıyormuş. 3 farklı örümceğin değil. Şimdiki Elise 3 farklı örümceğin varsa level atlıyor. O zamanki Elise 3 örümceğin varsa level atlıyor. Ama kritik nokta Elise'in kendisi örümcek değilmiş. Yani neden böyle yapmışlar hiçbir fikrim yok. Yani Elise'in kendisinin örümcek olmamasının hiçbir manası yok bence. Evet, tematik bir değişiklik demişler. Zaten aynen yani bu mantıklı.
Takipçilere ve büyülere geçeceğiz şimdi. Videonun başına demiştim. Yani şu an yüzüne bakmayacağınız kartların o zaman nerflendiğini görüyoruz. Tiana. Mesela yani Tiana'yı güçlü bir kart olarak görüyorlarmış. 7 manın 7-7. Yani aslında güçlü. O zaman düşündüğünüz zaman gerçekten çok farklı bir ortamdayız. Sonra Tiana'ya elit verdiler mi? Tiana'da elit var mı? Tiana'da elit var mı ya? Bana lore lazım abi. Tiana'da elit yok. Çok ilginç. Sonra 8 mana 8'e 8'e buffladılar da bir önemi yok yani. Okey, Tiana'ya OP demişler. 8'e nerflemişler. Olabilir. Detain. Detain leş bir kart. Hala leş bir kart. Daha da leşmiş. 6 manaymış. Şöyle söyleyeyim size. Detain ne kadar leş bir kart olduğunu düşün, o zaman da oynanmıyordu. Yani kapalı beta'da hiç oynanmadı 6 manayken. Açık beta'da da hiç oynanmadı 5 manayken. Oynanmadı. Yani çöptü direkt. Detain çöptü. Çöp olacak. Bu kartı 3 mana falan yapmaları lazım, öyle söyleyeyim. Yani çünkü Capture'lamak oyundaki en nadir mekaniklerden biri. Tahm Kench falan çıkarttılar Capture'a. O da yani Tahm Kench sonra dead. Evet, Detain'i bu kartı 3 mana falan yapmaları lazım oynanabilir olması için. Sıkıntılı mekanik. Mage Seeker Investigator çok farklı. 2 mana 2-2'ymiş. Oynadığınızda bir büyü atıyorsun ve elinde bir Detain getiriyor. Ve eski Detain, yani bu kart böyleyken Detain de 6 manaydı, ne kadar leş olduğunu düşünün. Yeni hali 3 mana 3-3. Bu tür bir büyü oynadıysan bir rakipten bütün textini ve tesirlerini kaldırırım diyor. O zaman silence'lamak kelimesini daha getirememişler oyuna. Böyle diyor. Yani çok daha mantıklı olmuş. Sonra tekrar Detain'e çevirdiler bunu. Bu özelliğini de kaldırdılar. Yani bu Mage Seeker'ları adam edemediler. Hala çok düzgün değil çoğu. Öyle. Böyle bir şey yapmışlar. Mobilize gene aynı şekilde. Mobilize şu an yüzüne bakmazsınız ama o zaman Riot OP olduğunu düşünmüş. 2'den 3'e nerflemiş. Ki OP'ydi büyük ihtimalle. Mobilize 2 olsa şu an bile oynanabilir. Yani çünkü 2 ve 3 mana arasında dağlar kadar fark var gerçekten. Hele o zaman. Yani o zaman şu anki kadar hızlı değil. Alakası bile yok oyunun. Yani oyun o kadar yavaş ki. Mobilize gibi bir kart özellikle atıyorum 4 manlık bir kartı 3 manda oynayabilmek, 5 manlık bir kartı 4'te oynayabilmek çok kritik bir özellik. Evet, Mobilize broken. Ha bu arada hala şu an şuraya baktım acaba Demacia sembolü nerede diye de şuraya koyuyorlardı hala kart bölgelerini. Okey. Basilisk Rider, az önce Basilisk Rider açıktı. Oradan gördünüz zaten. Basilisk Rider'ı çok ilginç bir şey yapmışlar. 4 mana 4'e 2'ymiş ve Allegiance 6'ya 4 oluyormuş. Şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim. Çok uzun bir süre kapalı betadan Bilgewater'a kadar, aynen Bilgewater'a kadar, Bilgewater çıkana kadar, yani bütün açık beta dönemi boyunca 4 canlı birimler o kadar OP'ydi ki. Yani bir birimin 4 canı varsa o birim dokunulmaz gibi bir şeydi.
Çünkü hiçbir şey 4 can atamıyor. 4 damage atamıyordu. Ha, sonra Flock geldi. Okey, tamam, işler değişti. Ama evet, 4 can çok saçma bir olaydı. Basilisk Rider'da çok güçlüydü gerçekten. 4 mana 5-2 yapmışlar, yani bir atak vermişler ama sadakat özelliğinde sadece artı 1 artı 1 kazanacak şekilde değiştirmişler. Okey, mantıklı, diyecek bir şey yok. Bu benim çok içimi acıtan değişikliklerden biri gerçekten. Yani bu beni üzüyor baktıkça. Intimidating Roar, bu kükreme. 5 manalık Noxus kartı. 4 atak ve 6 her şeyi stunlayan Fast abi eskiden. Ah, bu korkutucu bir olay ya. Yani bu kartı bir kafamda kuruyorum. Tamam, board'umda Yasuo var. Adamda bir sürü 3-4, 3-4, 2-3-4 ataklı kart var. Hepsiyle ataklı. Çat, bunu atıyorum. Adam bir şey mi attı? Çat, deny atıyorum. Tak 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 tak. Hepsi söylüyor ama yapamıyoruz. Neden Riot? Çünkü Yasuo'dan nefret ediyor. Diyecek bir şey yok. Evet, Intimidating Roar üzüyor. Keşke yani böyle yapabilirler bence şu an. Bence müsait. Yani Yasuo oynanmalı abi. Allah aşkına Yasuo oynayak ya. Şunu tekrar fast yapın. Tek isteğim. Belki yaparlar. Umuyorum sadece. Ocak'ta. Bakacağız. Precious Pet. Bir mana 2'ye 1'miş. Statlar aynı. Fearsome yok. Oynandığında rakibin bir sonraki oynayacağı birim stun alır. İnanılmaz bir kart. Yani gerçekten şu anki halinden çok daha güçlü. Şu an geldi dümdüz bir aggro kart yani hiçbir mantığı olmayan. Eski Precious Pet çok daha stratejik olarak kullanabileceğiniz bir kartmış. Bir mana 2'ye 1 body'si var. Ve gene agresif olarak kullanabilirsiniz. Yani şu anki Precious Pet'in yaptığıyla aşağı yukarı aynı şey yapıyor. Sadece Fearsome sinerjisi yok diye düşünebiliriz. Oynadığınızda rakip, atıyorum bir manda oynadınız. Rakip de bir birim oynadınız. Zaten direkt 2 damage'iniz garanti. Onun dışında late game'de çok kritik turlarda doğru hesaplarsanız çok güçlü birimlere stun atabilecek bir kart. Evet yani evet bak ne diyor? Precious Pet's effect was unique and interesting to play with. Precious Pet'in özelliği kendine has, yani böyle bir özellik yoktu ve eğlenceliydi oynaması. Ama çok güçlüydü diyor. Evet. Bu kadar ucuz bir özelliği. Evet. Yani şu an güçlü olmayabilir. Şu an böyle bir kartın gelmesi kesinlikle güçlü olmayabilir ama o zaman için bayağı güçlüydü. Reckoning 5 manadan 6'ya nerflemişler. Bir değişiklik var mı? If you have a 5 plus power ally, kill all units with 4 or less power. Okay. Direkt 5'ten 6'ya nerflemişler. Evet, çok OP demişler. Yani büyük ihtimal evet, o zaman için OP olabilir. Çünkü diyorum ya, 5 mana 5'e 5 bir şey oynadın ya bu arada. O ölmüyordu. O birimin ölmesinin bir yolu yoktu yani. 5 mana 5'e 5 oynadığım birim impossible. Ölmesi imkansız. O yüzden o dönem için gayet anlaşılabilir bir değişiklik. Çok diyecek bir şey yok. She Who Wanders bu bayağı nerflendi. Bu kartın içinden geçtiler. Kapalı beta tamamen She Who Wanders tarafından domine ediliyordu. Birincisi 9 mana. Freljord'un çok fazla hayatta kalma becerisi vardı. O yüzden yani çok fazla ramp kartı yoktu. Yani mana yükseltme kartı gerçekten yoktu o zaman. Şimdiki kadar kolay da değildi bunlara mana harcamak. Ama aggro çok daha güçsüzdü. Yani 3 tane çığ koyuyordunuz deseniz de tamamsın, okeysin yani. Muah. Yardır 3 tane çığla. Oynadığınızda Şampiyonları da öldürüyordu. Yani bütün birimleri. 4 veya daha az gücü olan bütün birimlerin kökünü kazıyordu. Şampiyonlar dahil. Bu çok kritik bir özellik. Altını çiziyorum. Şampiyonlar dahil. Yeni hali sadece takipçilerin kökünü kazıyordu ve Regeneration'ını kaldırdılar. Bu o zaman için çok kritik bir olay. Çünkü zaten 9 manaya bir kart oynuyorsun. Kart 10 mana oluyor ve Regeneration'ı kaldırıyor. Yani aban da yok, hiçbir şey yok, hiçbir tesir olmayan bir karta dönüşüyor. Bayağı kötü. Yani bu kapalı beta'yı taşıyan kartlardan biriydi. Bayağı öldü sonra. Şu an gene fantastik destelerde oynanıyor ama. Çığ. Aa, Çığ her şeye 2 vuruyormuş. Wow. Bunu bilmiyordum. Bunu cidden bilmiyordum. Şu an öğreniyorum bunu. Evet. Her şey yazmayacak. Kendini öldürme durumları oluyor demişler. Yani evet. Aynen. Yani şu an ben buna baktığımda böyle düşünmüyorum. Şu hali çok daha... Burada aslında kartı nerflemişler, biliyor musun? Wow. Evet. Şu an yani burada bu kartı nerflemişler. Yani o zaman için bu bir nerf. Düşün. Bu bir nerf. O da o zaman için yani Nexus'a vurmamak, rakibin Nexus'una da vurmamak bir nerf. Neden? Çünkü o zaman yani çok yağma diye bir şey yok, öyle düşün. Yani bu kart şu an Avalanche böyle olsa var ya, Swain, Sejuani, Braum, pardon Swain, Sejuani, Swain, Braum, oy. Domination. Ama okey, yani şu anki hali çok daha mantıklı. Heart of the Fluff. 5 mana 4'e 4'müş, 6 mana 4'e 4 yapmışlar. Özelliği neymiş? Bütün porolarımızı birleştir. Fluff of Poros diye bir kartta it gains their stats and keywords, statlarını ve keywordlerini kazanır. Hiçbir şey değişmemiş. O zaman yazıyı küçültmüşler mi? Yazıyı küçültmüşler. Aynen, yazıyı küçültmüşler. Okey. Yani düşünsene, bu kartın nerfleme ihtiyacı duymuşlar. Şu an bu oyundaki en işlevsiz kartlardan biri yani Heart of the Fluff. Diyecek bir şey yok. Evet, bu böyleydi. Bu çok korkutucuydu. Yani evet. 2 mana 0. Wow. Bu kartı bir ara 0'a... Ha, 0'a 4 yaptılar sonra. Evet, tamam. Açık beta'da bu kart 0'a 4'tü. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. 2 mana 0'a 3'tü bu kart. Dediler bu çok güçlü. Sonra 3 mana 0'a 4 yapalım dediler. Sonra baktılar gene çok güçlü. Sonra 3 mana 0'a 3 yaptılar. Kart öldü. Sonra tekrar 3 mana 0'a 4 yaptılar. Kart broken oldu. Sonra tekrar 3 mana 0'a 3 yaptılar. Yani bu Wyrding Stones'u gene değiştirebilirler. Bu Riot'un kafasına göre metada olmasını istiyorsa bu kartın değiştiriyor. İstemezse nerfliyor. Okey. Scar Maiden Reaver. Oyundaki rastgele random kartlardan biri bu. Gerçekten çok random. Şu statlar çok broken. Yani ne kadar ilginç değil mi? Mesela şu berbat bir kart. Şöyle baktığınızda bu kart berbat. Açık beta'da gene oynanıyordu bu Freljord'da. Ama şu kart şu an bile oynanır. Yani günümüzde 5 mana 4'e 6 aban regen oynanır. Bu kartı oynayanı görürsünüz yani. Ama çok diyecek bir şey yok.
Novari Blade Scout. Oynandığımda bana +2 ve elusive ver bu turluğuna. Oh shit, tamam, bu broken'mış. Bu değişikliği de bilmiyordum. Evet. Bir de yani bu dönemde çok fazla bir damage, yani Pokey Stick diye bir şey yok. Hiçbir bölgeye bir damage atamıyor. Yani bir damage atabilen tek şey Gölge Adada Wild Feast. Başka hiçbir şey yok. Evet, bu mantıklı bir değişiklik olmuş. Novari Blade Scout günümüze kadar hala. Böyle bir kart çok daha mantıklı bence. Sound Seeds. Evet. Bu çok kötü. Bu daha iyi demişler ama ben de diyorum ki bu çok kötü. Bu süper kötü. Bu kart bir mana yapın ya. <laughs> Yani bu kartı bir mana yapın abi. Bu kart sıfır mana olsun. <laughs> Bu kart oynayınca mana kazanalım. Yani eksi bir mana olsun. Bu karta çok diyeceğim bir şey yok. Okey. Corrina. 8 mana 7 7'ymiş. 9 mana 6 6 yapmışlar. Yani hem manasını yükseltmişler hem statlarını düşürmüşler. Discard the top 5 cards of your deck. Okey, aynı özellik. Tamamen aynı özellik. Burada yazıların boyutlarını küçültmüşler genel olarak. Yani boyutu küçülüp satır sayısını azaltmışlar. Evet, mesela discarded, tek satırda discarded yazıyor. Bu saçma bir özellik. Ama evet, bu çok daha mantıklı. Yani statları çok önemli değil. Corrina için statın pek bir önemi yok. Ama Corrina o zamanlar için bayağı güçlü bir karttı. Özellikle insanlar V geldikten sonra bir de insanlar wow, ne oluyor? Wow. Yani V Elise V'nin özellikle Corrina Red Ledros bulunca o en güzel metaydı büyük ihtimalle. Benim bayıldığım bir desteydi. Ama çok broken'dı. Kapalı beta'da çok daha broken olduğunu düşünebiliyorum. Assembly Bot bu çok farklı bir karttı. Aynen, 3 mana 2-2 kart. 6 mana veya üstü bir büyü oynadığın zaman benim bir kopyamı elinde yarat ve bütün Assembly Bot kopyalarına +1 +1 kazandır. Wow, inanılmaz bir kart. Bu çok broken bir kartmış bu arada. Şu an bu kart var olsa oynanırdı. Yani çok ilginç. Çünkü bir kere sonsuz kart üretiyorsun. Ama bu kartı da hayatta tutman lazım. Ha, çok ilginç bir kart. Evet, bayağı dejenere. Burada demişler zaten. Degenerate deck. Yani o zaman da bununla baş etmenin zor olabileceğini tahmin ediyorum. Şimdiki hali bir bir oynadığında yani kartı silmişler. Böyle jenerik bomboş bir kart olsun demişler. Bu hali daha tatlıymış ama yapacak bir şey yok. Augmented Experimenter. 6 mana 3 3. Discard your hand, draw 3, deal to anything. Ha, herhangi bir şey 3 vuruyormuş. Nexus'a vuramıyormuş. Evet. Evet, tam demişler. Nexus'a vurabilmek biraz broken. Evet, ben de katılıyorum. Yani bu kartın Nexus'a vurmaması lazım. Yani özellikle o zamanlar Jinx çok meta değildi aslında. Bu kartı direkt rastgele oynuyorlardı yani. Ama gene de broken. Nexus'a çat diye 3 vurabilmek. Yani o zamanlar da damage'in ne kadar kısıtlı olduğunu düşünün yani. Bu broken'da. Chempak Shredder bu kartı 5'e 2'ye buffladılar değil mi? Deal one to all enemies. Deal one to all enemy units.
Evet, bunu da Nexus'a vurmasını istememişler. Bunlar biraz kötü olmuş yani günümüzde bunlar geri gelebilir aslında. Mesela Chempunk Shredder Nexus'a da vurabilir. Yağma falan tetiklemek için. Güzel olabilir. Şu an 5'e 2 yaptılar da gene Nexus'a vurabilir. Eager Apprentice 3 mana 2'ye 2'ymiş. Oynandığında bütün spell mananı dolduruyormuş. Yani 3 spell mana veriyormuş. Aslında bu daha mantıklı. Yani direkt 3 mana kart bütün spell mananı dolduruyor. Wow, bu daha mantıklıymış bence. 2 mana 2'ye 1 yapmışlar. 2 spell mana dolduruyor. Yani bence şu hali şu an daha playable, biliyor musunuz? Şu hali çok daha güçlü şu an. Şu halinden. Bu yanlış bir değişiklik olmuş bence. Bunu sevmedim. Flame Chompers. Wow. Oh shit. Bunu bilmiyordum. 0'a 3'ten 0'a 1'e nerflemişler Flame Chompers'ı. Okey, sonra 0'a 2'ye bufflamışlar bir yerde demek ki. Okey, bu bayağı yanlış bir karar ya. Direkt 0'a 2 yapabilirlermiş bence. 0'a 1 biraz fazla abartı. Okey. Flash of Brilliance, evet, bu da değiştirilen kartlardan biri. 6 manalık bir kart yaratıyor elinde ve bütün spell mananı dolduruyor 6 manaya. Günümüzde daha mantıklı olabilir, biliyor musun? Yani özellikle Lux ve Jayce'in şu anki halleriyle bu kart çok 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 daha mantıklı olabilir. Ama böyle bir şey çevirdiler. Bu zaman da Heimer'la broken oldu. Elinde rastgele bir spell yarat şeklinde. Okey. Yani kabul. Eyvallah. Lux Heimer'daki çok broken'mış diyor. Yo, yeni Lux Heimer. Okey, neyse. Yani şu an uzun bir süre şu halde kaldı bizde. Şu an 6 mana üstü mü yaratıyor Flash of Brilliance? 6 mana üstü yaratıyor değil mi şu an? Evet. Şu an 3 mana ve 6 mana üstü yaratıyor. Çünkü bu hali bayağı güçlüydü. Çünkü bunu oynuyorsun. Rastgele bir spell geliyor, atıyor. 1 mana, 2 mana onu oynuyorsun. Oradan Heimer başka taretler yaratıyor falan. Evet, biraz fazla güçlü. Rising Spell Force'a ne yapmışlar? Bir birime 4 veriyorsun. Quick attack veriyorsun. Ha, dosta. Birimden dosta yapmışlar. Bunun sebebi de şey büyük ihtimalle. Evet. Rakip birimleri bufflamak saçma bir mekanik. Gerek yok. Doğru bir karar. Absorb Soul, Drain 2 from an ally unit, Drain 4 from an ally unit. Ne? Ha, Burst. Oh shit. Okay. Aynen. Demişler ki oyuncuların kendi birimlerini burst bir şekilde öldürmesinin sağlıklı olduğunu düşünmüyoruz. Aynen. Mesela düşünsene, single combat attı adam, çat öldürdüm birimi. Absorb Soul 4 man burst olsa oyunun en iyi kartı bu arada. Bütün gölge adresleri 4 3 tane Absorb Soul oynar. Çünkü Drain canın önemi yok. Atıyorum adam single attı. Concerted attı. Çat engelledim. Çat 1 mana burst. Evet, bu oyundaki en güçlü engelleme kartlarından biriydi. Okey, çöp etmişler kart. Diyecek bir şey yok. Evet. Bu yani bunun üstüne yani şu videoda konuştuğum kadar şu değişikliğin üstüne konuşabilirim. Wow. Wow, burst.
Diyecek bir şey yok. Diyecek hiçbir şey yok buna. Yani kelimelerin kifayetsiz kaldığı nokta burası abi. Glimpse Beyond Spurs. Wow, çok korkutucu. Grasp. Drain from an enemy unit. Drain from an... Okay. 3 de yani sadece rakipten değil her şeyden çekebiliyor yapmışlar. Kendi biriminden de çek diyor. Ondan da çek diyor. Bundan da çek diyor. Mantıklı. Box. Thresh'i görmüştük. Warden's Prey. Wow, bu kart çok kötüymüş. Wow. Drain one from the enemy nexus. Evet, bir mana birebir rakibin Nexus'undan bir can çekiyor. Okey, bu kötü bir özellik. Bayağı kötü bir özellik. Yani düşündüğün zaman örümcek olarak düşünebilirsin. Örümcek nasıl 2 manaya bir şey bir damage atıyorsun ve rakibin Nexus'undan bir can çekiyor. Yani rakibin Nexus'una örümcek attığını düşün. Bir manaya örümcek atmış gibi oluyorsun ama örümceğin amacı bir şey bir hasar vermek. Yani şey değil. Nexus'a damage atmak değil. Tamamen değiştirmişler kartı. 3 mana 6 bir şey hala çöp, oynanmayan bir kart. Bu ilginç bir değişiklik olmuş Veil için. Yani çoğu nerf bu. Evet, yani rakibin 4-5 birimi olduğu zaman Veil bayağı korkutucu bir kart. Şu hali çok daha tematik bence. Her şeyden bir can çekmesi, böyle ruh emen Veil falan. Şu hali çok daha tematik ama neden bu haline çevirdiğini anlayabiliyorum. Çok broken bu. Yani 6 birim olduğu zaman çat diye 6 can çekiyor. Bir de dediğim gibi o zaman yani böyle kartlar, Veil çok güçlü bir kart o zaman, öyle söyleyeyim size. Grasp, yani Grasp, Veil bunlar power kartlar. Yani herkes 3 Grasp, 3 Veil falan oynuyor destelerinde. O yüzden bunlar güçlü kartlar. Brood Awakening 5 manadan 6 manaya nerflenmiş. Sonra tekrar 5 manaya nerflendi. Sonra tekrar 6 mana, pardon 5 manaya bufflandı. Sonra tekrar 6 manaya nerflendi. Bu da Riot'un ne yapmaya karar veremedikleri kartlardan bir tanesi. Bence şu an 5 manaya bufflanması lazım. Şu an için. Yani neden olmasın. Evet. Başka ne var? Heh, Watch list'e bakalım. Yani bir de kartlar bitti. Son olarak neylerden tırsıyorlarmış? Fiora'dan tırsıyorlarmış. Fiora's an amazingly powerful effect but requires a... Okay. Yani düşünsene, Fiora'dan o zamandan beri tırsıyorlarmış ve nerfleyeli çok olmadı. Yani çok uzun süre nerflemişler. Anivia evet değiştirirler bayağı. Anivia kötü bir karttı. Ama bu değiştirilmiş hali değil mi? Evet. Aynen. Deny. Evet, Deny 3 manaydı burada. Deny, Deny, Deny. Deny sıkıntılı bir karttı. 4 mana yaptılar. Okey oldu. Okey. Bunlar da abi bakacaklarımız. Umarım beğenmişsinizdir. Farklı bir içerikti. Ben de gerçekten buradaki her kartın değişikliğini bilmiyordum. Ben de sizle birlikte bazı kartları yeni gördüm. Çok tatlı bir videoydu bence. Beğendiyseniz abone olup bildirimleri açıp like atabilirsiniz. Yorumlarla da kartlarla ilgili düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Unutmayın, haftaya pazartesi bakacağımız Twitch'teki Reddit'te en kötü artwork'lü kartlarınızı atmanızı istiyorum. Yani böyle leş, rezil, berbat artwork'ler hazırlayın. Onlara bakıp eğleneceğiz, güleceğiz. Bakalım neler olacak. Kendinize şimdilik iyi bakın diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.